İlla hepsini karıştıracağım. Şuradan alabilirsiniz. Evet. Buyurun. Tamam. Hah. Hı? Biliyorsunuz bir yıl oldu deprem olalı. 6 Şubat depreminden bu yana burada yaptığımız çalışmaları yerinde görmek için Maraş'a geldik. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta çok büyük bir felaket yaşadık. Ülkece derin bir travma içindeydik diyebiliriz. KADEM olarak da gerek ayni gerek nakdi yardımlarda 12 milyondan fazla bir ayni yardım bölgeye gönderdik. Bizzat bizler de yönetim ekibi olarak defalarca geldik. Temsilciliklerimiz aracılığıyla 55 ilde temsilciliğimiz var. Oradan gönüllüler buraya getirerek buradaki sahadaki tüm mağdur kadınlara yardım etmeye, onlara destek olmaya çalıştık. Tabii Kadın Destek Merkezi çok önemli bir işlev görüyor. Onu söylemek isterim. Şüphesiz her zor zamanlarda, deprem olsun, afet olsun, doğal afetlerde herkes bundan etkileniyor ama kadınlar ve çocuklar ve tabii ki yaşlılar daha farklı bir acı yaşıyorlar. O dönemde de hamile kadınlar, yeni doğum yapmış kadınlar, henüz küçücük bebeği olan emzikli hanımlar vardı. Onların ihtiyaçları bambaşka. Biz onları burada yerinde tespit ederek bir merkez kuralım ve onlarla daha yakından ilgilenelim diye bir yola çıktık. İyi ki de yola çıkmışız. Bu bir yıl süre zarfında sadece Maraş'ta 5000'den fazla kadına ulaştık. Onların istekleri doğrultusunda kurslar açtık, atölyeler yaptık. Onların iyi oluş hallerine destek olmaya gayret ettik. Hukuki anlamda destekler, manevi destekler de Diyanet'le yine protokol yaparak onların o anlamdaki manevi ihtiyaçlarına da destek olmaya çalıştık.
شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
11 ilde Maraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da şu an selden sonra çadır kentteydi Kadın Destek Merkezimiz. Şimdi konteyner kente taşınıyoruz. Malatya'da yine Kadın Destek Merkezimizi açtık. Onu da faaliyete ulaştıracağız. Tabii bir yıllık süreçte baktığımızda 10 binden fazla kadına biz ulaşmışız deprem bölgesinde. Deprem olduktan sonra her şey değişti. Hem bütçeyi hem insan gücünü bu tarafa doğru çevirdik. 2024'te de artık buraya ayırdığımız bütçeyi daha da arttırarak, buraya gönderdiğimiz gönüllü insan sayısını, personellerimizi daha da arttırarak devam edeceğiz. Çünkü ilk açtığımız zaman Kadın Destek Merkezi'ni ben oradaki hanımlara şöyle bir cümle kullanmıştım. Biz de hep burada kalacağız. Biz buradan ayrılmayacağız. Yani deprem bitti, evet yardımları bitirip geri dönmeyeceğiz. Biz burada kalıcı olacağız demiştim ve sözümüzü tuttuk. Bunun haklı gururunu yaşıyorum KADEM olarak. Ramazan'da buraya gelip bazı çadırlara konuk olmuştuk iftarda. Pek çok beyefendinin işte KADEM'den sonra bizim eşimizin artık yüzü daha çok gülüyor. Çocuklar daha mutlu, çünkü çocuklar da geliyor şüphesiz. Onları da bir oyun alanı yaratıyorduk orada Kadın Destek Merkezi'nde. Yani iyilik bulaşıcıdır diyoruz. Onların iyi oluş hallerini desteklemeye ve onlarla birlikte yol yürümeye devam edeceğiz 2024'te de ve devamındaki süreçte de. Deprem bölgesine gönüllü aradığımız zaman kendi havuzumuzdan işte temsilcimiz olabilir, üyelerimizden olabilir, kurullarımızdan olabilir. Hiç ben gitmem diyen olmadı inanın. Hepsi ben ne zaman gidebilirim, ben daha önce gideyim dediler.
Al yavrum al.
Geçen Ramazan'da biz Maraş'ta da diğer ilimizde de çadırlarımızı süslemiştik, ışıklandırmıştık. Hani o Ramazan'ın o ruhunu yaşamalarını istedik. Çünkü Ramazan bu topraklar için farklı bir anlamı var. İnsanlara kucak açtığımız, onları evimizde ağırladığımız bir dönem. Mümkün olsa her akşam bir iftar verip kardeşlerimizi ağırlamak istediğimiz bir dönem. Tabii deprem bölgesinde insanlar artık bunu yaşayamaz oldu. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Hep şunu söylediler. Hani benim evim olsa şimdi ben size evimde ağırlardım ama bir evim yok, sadece bir çadırım var ve bir çorba yapabiliyorum. Biz de onlara yemeklerimizle, hurmamızla, Ramazan erzaklarımızla gittik. Ramazan eğlencelerini taşıdık bölgeye. İşte Hacivat Karagöz oyunları, Ramazan'daki o şerbetçiler, şerbetçi amcalar, işte pamuk şekerler, her birini burada böyle bir panayır şeklinde yapmıştık geçen sene. Bu sene de yine buna devam edeceğiz. Zaten diğer illerimizde de bunu yapıyoruz. O Ramazan iklimini burada hep birlikte çocuklarıyla, çocuklar da çok hoşlarına gidiyor şüphesiz, yaşamalarını sağlayacağız. Sen tanıyor musun Dora At'ı? Ha, senin mi? Ay kuzum benim. Ne kadar sürdü kurs burada? 3 ay. Tamam.